Kıymetli izleyicilerimiz, ben Serap Ateş, Sendikal Örgütlenme ve Mücadele Programı'na hoş geldiniz. TV'mize abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bizleri çevrenizde paylaşmayı lütfen unutmayınız. ÇAĞRI-İŞ Sendikası'ndan kadın arkadaşımız Zeynep Şah Hanım bizimle beraber. Telas Dijital firmasında şu an devam ettikleri direnişleriyle ilgili yaşananlar konusunda kendisine konuk etmek istedik. Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şu an bir direniştesiniz aslında.
Evet.
Bugün bu direnişinize biz de bir ses olalım istedik.
Evet,
Sizi o yüzden burada konuk etmekten şeref duyduk. Bu direnişin bir nedeni vardır muhakkak. Biraz ondan bahsedelim.
Evet.
Nedir Telas'la ilgili?
Şöyle, aslında yakın bir zamanda küçülmeye gittiklerini söyleyerek bir anda 15 kişi çıkartıp hemen ardından da sendikal olarak öncülerimizden olan Hasan Hüseyin arkadaşımızı da işten çıkarmalarından dolayı bir direniş yapma kararı aldık ki zaten sendikamız istenilen sayıya ulaşmıştı ve şu an bir mahkeme sürecindeler. Bizim de amacımız bu direnişle birlikte çıkan arkadaşımızı desteklemek oldu, olması açısından da açıkçası.
Evet. Telas dijital firması bildiğim kadarıyla bir Kanada firması.
Evet.
Biraz çalışma koşullarından bahseder misiniz? Hani seyircilerimiz de biraz bilgilensin. Biz zaten az çok biliyoruz ama seyircilerimize bunu paylaşalım. Biraz çalışma koşullarından bahsedelim.
Tabii. Şöyle, Telas olarak aslında biz sosyal medya içerik yöneticiliği yapıyoruz. <clears throat> Karşımıza çıkan canlı yayınlar ve görüntüleri filtreliyoruz açıkçası. Ve filtrelediğimiz görüntüler de şu şekilde, hani normalde insanların görmesini zararlı bulduğu, çocukların görmesinin zararlı olduğu şeyleri biz görüyoruz. Bütün hepsini inceliyoruz. Bunları filtreliyoruz açıkçası. Çalışma koşullarımız yani her özel sektörde olduğu gibi çok da iyi bir yerde değil. Çünkü dediğim gibi psikolojik olarak tamamen bizi geriye çeken bir işte çalışıyoruz açıkçası.
Aslında bu tür şeylerde bildiğim kadarıyla hani önüne gelen her tür videoyu yayınlıyor. Tabii ilk gören de siz oluyorsunuz, değil mi?
Evet, evet. Evet, biz oluyoruz.
Psikolojik veya psikiyatrik böyle destekler alınması gereken bir iş aslında.
Evet.
Siz de önceden hazırlıyorlar mı buna yoksa direkt işe alımlar oluşuyor mu?
Hı hı.
Nasıl oluyor?
Şöyle, ilk başta tabii ki de eğitimlerimiz oluyor. Eğitimlerde bize nasıl bir iş yapacağımızı gösteriyorlar.
Hı.
Psikolojik olarak da günde bize yarım saatlik 15'er şeklinde wellness'lar veriyorlar. Tabii bu wellness'larda da biz vardiyalı çalıştığımız için 4 vardiya, wellness ekipleri sadece 8-5 arasında çalışıyor.
Evet. Hı.
Yani tamamen gidip bir psikiyatrist, bir danışmanlık alamıyoruz.
Hı.
O bize verilen 15'er 15'er dakikalık şeyleri de kendimizi dinlendirerek geçirmeye çalışıyoruz. Hani gördüklerimizi biraz daha...
Profesyonel bir destek almıyorsunuz aslında veya böyle bir ara ara gittiğiniz bir terapi veya öyle bir şey yok.
Hayır, almıyoruz. Ya yok, hayır yok.
Ama aslında baktığımızda hani biz bile bir hani sosyal medyayı kullanan kişiler olarak hani düşünüyorum da bazen önümüze siz o kadar elemenize rağmen ki iyilik elleriniz dokunuyor.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Düşünün o kadar elemenize rağmen o kadar fena, o kadar iğrenç ve toplumu böyle ahlaksızlığa doğru götüren birçok içerik paylaşılıyor ve belki siz süzgeçlerinizden geçerken bunların bazıları takılıyor, bazıları geçiyor.
Evet. Evet, evet.
Ve biz bunlarla karşılaşınca bile ben izleyemiyorum açıkçası. Direkt geçmek istiyorum ki siz bir de bunu gerçekten bu işe yarar mı, izin vermeli miyiz, vermemeli miyiz diye tamamını izliyorsunuz, değil mi?
Evet. Evet, tamamını izlemek zorundayız.
Aslında bu gerçekten çok zor bir iş. Çalışma saati olarak da bence kaç dediniz mesela, vardiyalarınız kaç?
Şöyle 4 vardiya şeklinde dönüyoruz. 8-5, 3-12, 5.30-2 ve 12-8.30 sabah.
Hı hı. Yani 8,5 saat, 9 saat gibi bir süreyi aslında çok fazla, çünkü sürekli bir görselle karşılaşıyorsunuz ve düşününce aslında çok fazla.
Evet, evet. Evet.
<clears throat> Şu an peki bu Telas Dijital firmasında ne bileyim bir kadın olarak sizin kadın arkadaşlarınızla aranızda konuştuğunuz işte keşke şu da olmalıydı veya da burada bu iş yerinde bunlara maruz kalıyoruz, bunlar olmamalıydı dediğiniz neler var?
Yani aslında şöyle, Türkiye genelinde toplumsal olarak erkeklerin daha ön planda olması, tabii ki de bizim de şirkette bu var. Çoğunluğunun kadın çalışan ya da yarısının kadın çalışan olmasına rağmen yine de o erkeklerin daha çok ön plana çıktığı bir yerde çalışıyoruz aslında. Ve genel olarak toplumumuzun da şikayetçi olduğu işte kadınlara yönelik olan o düşünce yapıları, tacizler her yerde olduğu gibi bizim şirketimizde de var.
Hı hı.
Yani bunu önleyebilecek bir yapı yok aslında. Zaten izlediğimiz şeyler de cinsel içerikli olduğu için buna tamamen normalleştirme adı altında oluyor.
Aslında değil mi, bu cinsel içerikli şeyleri izlerken kadın erkek birlikte çalışıyorsunuz, ister istemez aranızdaki konuşmalar veya bazı şeyler sizi rahatsız ediyor olabilir diğer cins tarafından söylenenler.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Ama şöyle bir şey var, nedense hani ülkemizde kadınlara nazik, nezaket veya kendi annesi, kardeşi gibi düşünemeyen erkeklerin genelde aslında bu yaptıkları bizleri kötü duruma düşürüyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve son yıllarda İstanbul Sözleşmesi'nin de kalkmasıyla beraber neredeyse kadın ölümleri, çocuk tacizleri, kadın tacizleri çok çoğaldı.
Evet.
Mesela kreş var mı kadınlara yönelik? Çocuklarını bırakabiliyorlar mı çalışanlar?
Yani
Kadınlara yönelik böyle artı bir şeyler var mı firmada?
yani açıkçası yok maalesef.
Hı
Ben bekar biriyim açıkçası ama tabii ki de şirketimizde anne bireyler var. Kendi takım arkadaşım da var. Daha yeni anne olmuş biri.
Hı hı.
Ama yani buna yönelik hiçbir yaklaşım ya da hiçbir proje yok açıkçası. Yani normal bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı yasalar var. İşte cuma günleri ekstra çalışmıyor ya da mesela 8-5 çalışıyor full ve saat 4'te işi bırakıyoruz.
Hı hı.
Bir saat mesela şirkette duruyor yine de.
Hı.
Çünkü bir mesafe var, eve gidemiyor, çocuğunu göremeyecek.
Anladım.
Ama o kreş dediğimiz şey maalesef yok.
Hı hı. Yok, evet. Peki Telas işçilerinin şu anki direnişinde geldiğimiz noktada başarı nasıl gidiyor sizce?
Umudumuz var.
Hı hı.
<laughs> Açıkçası benim çok umudum var. Çünkü çıkarılan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Beraber aynı mesai paylaştığımız insanlar var. Çok sevdiğim kişiler. Onlar için savaşmak istiyorum. Hasan Hüseyin var.
Hı hı.
O da burada röportaj vermişti. Onun da 2 yaşında bir çocuğu var açıkçası.
Evet.
Bugün onun 12. günü direnişte ve her gün şirketimizin önünde işte belli bir saatlerde duruyor.
Geliyor. Hı hı.
Umutluyum. Diğer arkadaşlarım da umutlu. Umarım yapacağız, başaracağız.
Bu haklı direnişinize ben de gönülden destek veriyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle aslında zamanımızda artık hani insanlar sadece bireyselleştiği bir dönemde sendika bir örgütün altında sizin el ele verip işten çıkan arkadaşlarınızın arkasında durması bence çok kıymetli.
Hı hı. Evet.
O yüzden sizi tebrik ediyorum. Dilerim bu direnişiniz gerçekten karşılığını bulur.
Teşekkür ederim.
Dilerim bu ÇAĞRI-İŞ Sendikası istediğiniz hakları geri alabilir ve sizlere bu şirkette güzel şeylerle döner size bu şirket. Öyle söyleyeyim.
Umarım.
Şimdi Zeynep Hanım, programımızın sonuna gelirken söylemek istedikleriniz, daha başka eklemek istedikleriniz varsa duymak isteriz.
Şöyle, şirketimizin çoğunluğu genç insanlarla dolu açıkçası. Genç annelerle de dolu. Daha yaşanılabilir bir hayat. Ay sonunda kirayı ödeyebilecek miyim düşüncesi olmadan daha sosyalleşebileceğimiz bir yaşam istiyoruz açıkçası. Yani sendika istiyoruz biz. Örgütlendiğimiz şeyin hakkını istiyoruz aslında. Anayasal hakkımızı istiyoruz.
Evet.
Genç annelerimiz için çocuklarıyla daha iyi vakit geçirebilecek, bilemiyorum. Belki kreşler olabilir şirketimizin sağladığı.
Hı.
Bahsettiğim psikolojik çöküntülerimizi giderebilecek gerçekten gerçek bir anlamlı bir psikolojik destek olabilir. Bunları istiyoruz.
Ben size şöyle bir de katkıda bulunayım. Ben de mesela bir sağlıkçıyım. Benim de programlarım vardı Sağlık ve Halk diye.
Hı hı.
Oradan da şunu söyleyebilirim ki bir sağlıkçı gözüyle çalışma koşullarınız şu yönden biraz zor. Gerçekten bunun TELAS dijital firmasının bir gözden geçirmesi gerekir. Çünkü bu kadar çok görselle karşılaşıp, bu kadar çok psikolojiyi bozabilecek görselleri peş peşe izleyen çalışanların daha az vakitler zamanda çalıştırılıp hatta profesyonel psikolojik destekler alması gerekir.
Evet. Evet, evet. Evet.
Haftada bir olsun bir psikologla görüşmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Bence hani kendi aranızda, kendi kendinize yaptığınız muhabbet bile zaman içerisinde sizin duygusal, fiziksel olarak düşmenize neden olur çünkü.
Hı hı. Evet, evet.
Dilerim haklı direnişinizde her şey karşılığını bulur.
Umarım.
Dediğinizde çok haklısınız. Şu an toplumda kadınların çalıştığı her mekanda aslında, değil mi? Kreş yok, işte gittiği yerde ona özel işte molaya çıkmak istediğinde mesela niçin çıktığını soran bir patron ilişkisi var.
Evet. Hı hı. Evet.
Halbuki bir kadının hani özel işleri de olabilir. Bunlar bile birçok kadını rahatsız ediyor. Ama ne yazık ki hassasiyetler kadınlar konusunda çok az. Dilerim ÇAĞRI-İŞ Sendikası hem kadınlarımıza hem işçi erkeklerimize hem bütün işçilerimize bir ses olur, soluk olur diyorum.
Tek temennimiz bizim de o. Dediğim gibi anayasal hakkımızı istiyoruz. Fazlasını ya da eksiğini değil, hakkımız olanı istiyoruz.
Evet, evet.
Almaya da çalışacağız. Almak için savaşacağız. Bunun için buradayız. Bunun için örgütlendik. Sesimize ses olduğunuz için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz onur duyduk. Sizi burada konuk ettiğim için ben de çok mutluyum. Kanalımız adına biz de size desteklerimizi sunuyoruz.
Teşekkürler.
Sevgili seyircilerimiz, burada programımızın sonuna geldik. Lütfen beğenilerinizi ve bizi etrafınızda paylaşmayı unutmayınız. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.